Siyah tight neon Nike. Yılan type bu kız. Fenalar fenalar. Tık follow tık like. Yürürüz imkan varsa kısmet. Şişirme kendini kasma az dur fenomen Instagram'da aklın varsa kendine sakla sakla. Komalarda baba komalarda illa alırım seni kovalarsam. Localarda suite odalarda cin çıkar üç kere iyi ovalarsam. Koy bir duble daha koy yavru, sar bir tane daha sar.
Çok güzelsin ama yengen kızar. Çok güzelsin ama yengen kızar.
Falanlar filanlar. Sal beni bir sal sal.
Çok güzelsin ama yengen kızar. Çok güzelsin ama yengen kızar. Üzülme canım, denk geliriz yine. Ver numaranı git, biz sizi ararız. Belki birkaç beden büyük geliriz size. Uymuyorsa erkenden kaçarız. Koştur kurtardın paçanı. Bize dert değil cidden başarı. Bana gelseni her şekil taşırım. Para biter tabi her şeyin aşırı. İlk çeksem hız yüz seksen. Hissettiririm hissetsen. Sus ben bilirim her dilden. Söz konuşacağım hep kalbimden.